Son günlerde bir siyasi partide olağanüstü kongreler yapılmış, bir yönetim değişikliği de söz konusu olmuştur. Bu o siyasi partinin en tabii hakkıdır. İç işlerine karışma gibi bir hevesimiz yoktur. Buna ihtiyacımız da yoktur değerli arkadaşlar. Bunu herkes iyi bilmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi herkes tebrik etti, siz niye tebrik etmediniz diye suçlamasıyla karşı karşıya bırakılıyor ve camiamız içerisinde yeni bir fitneyle iyiyi daha da iyileştirmenin çabası içerisine girmeye çalışanlar var. Açıkça söylüyorum. 104 tane siyasi parti var. Her biri kongresini yapar. Her kongreyi tebrik eden etmeyen olabilir. Bunlar da onların en tabii hakkıdır. Ben açıkça söylüyorum. Neden tebrik etmediğimi, gerekçesi ne olursa olsun hepinizin huzurunda söylüyorum. İhaneti tebrik etmek bizim defterimizde yazmaz.